Ya gençler, siz niye bu saate kadar açmadınız iftarınızı ya? Çok mu yoğundu dükkan?
Yok hocam yok. Başka bir haller var bunlarda. Anlatın bakayım ne oldu?
Sen anlatmak ister misin Yasmin?
Yok. Sen söylet. Sen anlat.
Olay ben dışarıdayken Yasmin'in beni arayıp dükkanda hırsız var demesiyle başladı.
Dur, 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 dur. Ne yapıyorsun ya?
Sen miydin ya?
Bendim Harun, bir sakin ol ya.
Hey, hırsız nerede?
Ben içerideyken gitti galiba.
Baktın mı kasaya falan, çalmış mı bir şey?
Yok yok, baktım. Almamış.
Almamış mı?
Ha.
Böyle gelip etrafı dağıtıp gitmiş mi yani adam?
Hay Allah, çok üzüldün galiba eli boş gitti diye.
Ya yok, üzülmedim de bir garibime gitti yani. Dağıtıp gitmiş adam. Hey tamam, sen de sıkıntı yok, iyisin.
İyiyim de işte.
Tamam bak, hiçbir yere dokunma, ben polis arayacağım.
Hayır hayır, ne polisi ya, gerek yok. Zaten bir şey de çalmamış, parmak izi falan bırakmamıştır yani. Bırak. Hem ben de çok korktum ya. Vallahi iyiyim de. Sen de çok korktun mu?
He, korktum tabii. Sen aradığın gibi hemen koştum geldim.
Ha, şimdi sen çok korkup geldin ya benim için. Bu beni affettin demek, değil mi?
Ya kuzen Allah aşkına böyle şaka yapılır mı ya? Ya çocuk gerçekten vursaydı kafana panikle, o zaman ne olacaktı?
Ne olacağı var mı kocam? Şimdi iftar sofrasında değil hastanede olurdu. Değil mi Yasmin?
Ya Allah korusun demeyin öyle.
Yenge yemek mükemmel olmuş. Ben biraz daha aldım.
Ha, al Harun al. Afiyet bal şeker olsun.
Hem bu arada hayır nereden aklına geldi yani? Ne alaka ben anlamadım.
Ya tamam artık ama üstüme gelmeyin ya. Yaptık bir hata işte. Hem iftar öncesi biraz aksiyon oldu. Fena mı?
Hastanede bitseydi bayağı fena olurdu yalnız, onu da bil. Lan bu nasıl aksiyonsa. Tövbe yarabbim.
Allah korusun. Fırat neredeyse baba katili olacaktı. Aman kızım, ağız alışkanlığı. Neyse ki korktuğumuz olmadı. Verilmiş sadakamız varmış.
Vallahi amcam ölecek diye korkacağım hiç aklıma gelmezdi ha.
Cihan.
Öyle ama abi. Vallahi ucuz atlattık ha.
Asıl şimdi ne yapacağız? Önemli olan o.
Galiba biraz daha beklememiz gerekecek.
Beklemek neyi çözer ki?
Şimdi yanına gitsek o sinirli, fevri davranabilir. En çok da o üzülür buna sonrasında.
İyi de biz onun gelmesini beklersek iyice yalnız hissetmez mi kendini?
O kadar uzun bir zamandan bahsetmiyorum Gül. Söylemek istediğim şey şu. İnsan böyle bir şey öğrendiğinde öfke patlaması yaşar. Her şeye, herkese, tüm dünyaya karşı hatta. İçi öyle bir kavrulur ki bu öfkeden nasıl kurtulacağını, ne zaman normale döneceğini kendisi bile bilmez.
Ben Fırat'ın her şeyden ziyade içine kapanacağını düşünüyorum. Amcama öfkesi ayrı. O ömür boyu bitmez ama Fırat küçükken de böyle çok üzüldüğünde içine kapanırdı hep.
O halde yine öyle yapıp sakinleşebilir. Herkes bir yol bulur kendine. Ben sevgiyle iyileştim. İnsanı iyileştirecek tek şeyin sevgi olduğuna inandım hep. Bir süre sonra o da güzellikleri görmeye başlar gözleriyle. Tıpkı benim gördüğüm gibi.
Fırat'ın canı yanıyor ama benim elimden hiçbir şey gelmiyor. Nasıl olacak bu böyle?
Senin varlığın yeter Gül. Sence Fırat hissetmiyor mu? Sence Fırat bilmiyor mu? Ne zaman istese senin başucunda olduğunu.
Biliyordur değil mi?
Tabii ki biliyor Gül. Ama şimdi senin güçlü olman gerekiyor. Fırat için toparla kendini.
Peki biz ne yapacağız? Benim oğlum orada soğukta tek başına otururken böyle bekleyecek miyim ben?
Gerekirse evet. Fırat'ın hayatını düşünüyorum da. O zaten yıllardır yalnız baba. Şimdi birkaç saat bahçede tek başına otursa ne olur ki? Ha? Şu an yalnız kalmak istiyorsa buna saygı göstermekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Benim fikrim bu.
Böyle düşününce haklısın tabii oğlum. Sabırla beklemekten başka çaremiz yok.
Aynen öyle. Başka çaremiz yok.
Kız, bak bakayım sen bana. Ben sana demedim mi ha Yasmin? Böyle şeyler dizi setlerinde olur diye yine gittin kafana buyruk yapacağını yaptın.
Ne yapayım Cevruş'um ya? Çaresiz kaldım işte.
Böyle mi buldun çareyi Yasminci? Hı?
Yani aslında pek de bulamamış gibiyim.
Bak kuzen, ben sana açık açık söylüyorum. Aklını başına devşir. Eğer sen böyle bu kafayla devam edersen başına çok kötü şeyler gelecek. Benden sana söylemesi.
Ya tamam tamam anladık ya. Zaten adama da rezil oldum.
E güzel oynasaydın bari.
Ya ne yapayım Cevruş'um? Öyle polis polis deyince kafa gitti zaten benim.
Neyse. Dersini aldın artık. Aldın değil mi?
Ya aldım almasına da affetmiyor ki beni. Yani ne yapacağımı şaşırdım ben de iyice.
Kızım bir git doğru düzgün konuş çocukla ya sen de.
Ya konuşmaya çalıştım kuzen dinlemiyor ki.
O sıcağı sıcağınaydı. Şimdi gidip soğumuştur yani. Konuşsan dinler aslında seni.
Ha. Dinler mi diyorsun gerçekten?
Dinler dinler. Sen gönlünü ferah tut. Bana bak. Bir daha da böyle saçma sapan şeyler yapayım deme. Hadi şu çayları da soğutmadan getir.